Aldık balığı. Haber uşak.
Ya, ne yapıyorsun?
Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan geliyoruz. <laughs> Sizi balığa götüreceğiz.
Nerede? Bu ne oğlum?
<laughs> Tahmin edin ne oldu? Beni kurtardı. <laughs> İlk sarı kanatı aldık. Burada arkadaş. Güzel bu. Gidiyor. <laughs> Balığı alınca aklımız gitti ya. <laughs> Çekimi unuttuk. <laughs> Ondan bahsediyordum. Gürzbey Deniz Kuvvetleri gururla sunar. Snapper iki tane av yaptı. Ah, sarı kanatlarımız burada. Bu sarı kanatları göstereceğim. Ne tarz o kayıt yapıyor bilmiyorum ama şu an tam bir Gürzbey Deniz Kuvvetleri olduk yani. Ee, arkadaşlarla Üsküdar'a spin avına gidiyoruz. Bakalım. Spin'e başladım bu ara işte. Tahmin edin ne oldu? Ya işim koptu. Neyse Gökhan geliyor şimdi, o beni alacak. Ben de onun yanına gidiyordum gerçi ama buraya bırakacağım. İşte ise şurada bir kamera var. Belki ee, başına bir iş gelmesini engeller. Yani inşallah. <laughs> Kayış nasıl koptu anlamadım ama. Başımızın belası tabii bu işlerde. Hanım beni kurtardı. <laughs> Ay. Hadi gidelim İsmail'i alalım. İsmail'i mekandan almaya geldik. <laughs> Şimdi reklamlar. Mix Moda, Outlet. Vay. Bugün ben de kamuflaj giydim. Tam şey oldum. Sen söyle.
Bayram kayıtta mısın?
Evet.
Ne yapıyorsun kardeşim? Hoş geldin.
Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan geliyoruz.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Sizi balığa götüreceğiz.
Nerede? Bu ne oğlum?
<laughs>
Bir tüfeğiniz eksik ama zaten.
O da şeyde evde.
Evet.
İyi yap. Gel kanki sağ Hemen sağ yap.
Yo, arabada lan bizim tüfekler. <laughs>
Kapı o kadar açılıyor.
Bizim tüfekler arabada hacı.
Ne yapıyorsun kanki?
İyi sen de. Hacım kayışım koptu ya.
İyi valla. Ne kayış lan?
Tam altı bin oldu motorun.
Aa.
Ha.
Geçmiş olsun.
Ne olmuş kedime? <laughs>
Ya tam şerefsiz o ya.
Sorma ya. Tepemden inmiyor aşağıya.
Oğlum dün video atmışsın ya anneyle.
Aha. Şımarık.
Öyle bir şey duruyor ki. Ya böyle.
Beni sevin.
He.
<laughs>
Öyle elimi oradan uzatıp sevesim vardı ekrandan.
En çok beni sevin. <laughs> Vallahi şey orada göbeğine yumulabiliyoruz, o güzel oluyor. Ona izin veriyor.
Bayram senin kedin kesin cins oğlum.
Evet.
Dün ona bir kere daha karar verdim ya. Ya o normal bir kedi değil, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Yüzde yüz sa- sahibi normal değil ya. Ondandır belki.
Biz gelirken birileri gidiyordu ama inşallah biz bir şeyler alacağız. <laughs> Onlar boş gidiyordu. <laughs>
Ne tarafa gidiyoruz şimdi?
Sola. Selam, biz geldik, modumuz aktif.
Ya biliyorsun o gün o gün ilk biz aldık pardon.
Abi, kısmet abi.
İyi. Hocam
Merhaba.
Cemil de buradaymış.
merhaba, hoş geldiniz.
Cemil'im, ne haber?
İyi, sen nasılsın? Hoş geldiniz.
İyi ya, hoş bulduk. Var mı?
Az önce abiler birer tane aldılar ama onun haricinde bir şey yok.
Aa, o zaman ben hemen hazırlanıyorum. Görüşürüz. <laughs> Anında satarım. Geldik, atmaya başladık. Kısmet. Şu arkadaşımı geçsek. Evet, ona geçelim. Size söylemiş miydim? Bu yayınımızı Maydanoz Döner sponsorluğunda yapıyoruz. Yayınımızı diyorum Maydanoz Döner sponsorluğunda yapıyoruz.
Ha.
Neredeydi markamız?
Şurada.
<laughs> Burada da var.
Yazdırsana köprüye Bayram. Maydanoz nerede?
Evet.
Bayram derler.
My Taco.
Bu benim takom. <laughs> Mera kurumuş, balık yok. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Böyle güzel bir şehirde balık tutuyoruz. Şu şehri yaşanmaz hale kılanlar utansın. Gerçekten. Tahmin edin ne oldu? Sıfır çektik. <laughs> Uygulama da sıfır çekeceksiniz diyordu. İnanmadık. Bugün günlerden balık geldik. Kurulduk. Cemil ilk atışını yapmak üzere. Hadi bakalım rast gelsin.
Eyvallah.
Duyduk sesi. Start aldık. <laughs>
Şu balık almamız lazım.
Evet, kesin bilgi. Ben de hazırım artık. Sallayalım. Hadi bakalım rast gelsin. Time up. Mola verdik biz. Yasasın çay kardeşliği.
Balığı aldığında çekim yapmayı unuttuk da. İlk sarı kanatı aldık. Burada arkadaş.
Ne oldu lan?
Güzel bu. Gidiyor. <laughs> Balığı alınca aklımız gitti ya. <laughs> Çekimi unuttuk. <laughs> Ondan bahsediyordum. Snapper arkadaş aldı. Aldık balığı. Haber uşak. Ne ısırıyorsun lan balığımı ha? Demedik mi ısırma diye.
otuz altı geçiyor.
Dürbün çekelim de. Ay, kötü ısırmış. Evet. Sakin ol. Seni de diğer arkadaşının yanına bırakacağız usulca. Cemil sıkıysa gidelim. <laughs> Az önce gitmekten bahsediyorduk da. Ay ay. Geç bak.
Oğlum benim o aldığım sarı kanatlar devasa oldu.
Hadi rast gelsin. Son kez atıyorum, gideceğiz. Hadi bakalım.
Hani ipimi topluyorum. Ne yaptığımı da bilmiyorum. Anladın mı?
Bir kere daha atayım mı lan? <laughs> Balıkçının son son deyişine inanmayın işte. İşler hep böyle oluyor. Ona son, buna son. Uçarlı son. Takarlı son. Gürzbey Deniz Kuvvetleri gururla sunar. Snapper iki tane av yaptı. Ah, sarı kanatlarımız burada. Işığımız nerede? Işığımız nerede? Işık. Burada. Tamam. Buldum buldum. Bu sarı kanatları göstereceğim. Mini mini boylar. Ava giderken avlananlar. Utanmadınız mı lan? Şu masum çocuğu ısırmaya. Ha? Terbiyesizler. <laughs> Hadi iyi geceler. Buğulu cam fantezisi yapıyoruz. <laughs> Dönerken. Hiçbir şey görünmüyor.
Bravo Neriman.
Sallan gene.
Ah, arabada geriye taktı. Çat. Burayı ya eleman L R F için.
Kuşkonmaz camı sağ taraf değil mi?
Ha. Çok iyi bilirim ya camilerin hepsini.
Bir Sultanahmet'i biliyorum diyor.
Sultanahmet. Baktım gibi ufak ufak açılıyor <laughs> camlar. Hava bayağı soğudu. Bu hafta bayağı soğuyacak. Kar yağma ihtimali var. Sulu kar olabilir.
Ne zaman?
Bu hafta. Hafta sonuna doğru işte. Boşuna balık yapmayacak. <laughs>
Ha diyorsun. Bu salaklar bugün ölür ha.
Vallahi düzgün kullanmıyorlar. İtin itin. Yani yeni mi kullanmaya başlamış? Arka aradığı için mi böyle? Çözemedim. Bir kız kulesi gösterelim. Selam. Ne haber kız? Ay ay. Cemile'nin orada ikinci parti yüklemeyi yapıyoruz. Ay. Cemil park yeri arıyor. Bu kadar araba. Çok fazla araba ya. Ben de oradan çıkamayacağım herhalde. Geri geri mi çıkacağım? Anam hayırlı işler. <laughs> Yani buradan çıkamam. Mükemmel. Şuradan rahat çıkarım. İyi bari. Yoksa vallahi çıkamayacaktık. Böyle bir motor çalıştırmayı da kayıt altına almasaydım göremezdik herhalde. Ya, benim olta başka işlere de bulaşmaya başlamış. Tamam, çok güzel.